Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için ve özellikle çok sevenler, iskambil açılımını sevenler için, ayrı olan çiftler için neler olacak, önümüzdeki günler neler yaşayacaksınız? Bakalım iskambil destemizden nasıl mesajlar gelecek açılımıyla sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi şimdi şurada bir eril ve dişili ayıraraktan şöyle bir her zaman olduğu gibi kartlarımı sizler için karıştırıyorum. Ve yine odaklanmanız ve rezone olmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Şimdi güzelce iskambil desteme şöyle bir odaklanın, rezone olun. Aklınızda ve kalbinizde olan kişiye niyet alın. Kendinize, önce kendinize tabii, sonra aklınızda ve kalbinizde ayrı, dargın, kırgın ya da küskün olduğunuz her kim varsa ona niyetinizi alın. Bakalım önümüzdeki günler neler yaşayacağınıza dair kartlarımdan size nasıl mesajlar gelecek hep birlikte öğrenelim. Tabii ki bu açılımlar bütüne, kolektife, genel olarak yapılan açılımlardır. Siz kendi hikayenize, kendi senaryonuza uyan kısımları sevgiyle alın, kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha özel cevaplar arıyorum ben diyorsanız da zaten videolarımda WhatsApp iletişim hattımı belirtmekteyim. Bir kez de buradan beyan edeyim. 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan ve lütfen yazarak bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve şöyle bir odaklandık, rezone olduk. Bakalım kartlarımızdan ne gibi mesajlar alacaksınız? Hep birlikte ayrı olan çiftlere niyet aldık. Ve ilk etapta şimdi ben burada bir dişil enerji ve eril enerji çıkardım. Yani bir kadın ve bir erkek olarak çıkardım. Şimdi burada ayrı olan çiftlerde bakalım erkekler neler yapıyor, kadınlar neler yapıyor, ne duygu durum içerisindeler, neler olacak şöyle önümüzdeki günler için onlarla ilgili önce ayrı mesaj vereceğim. Sonra bir bütünden kolektif olarak, yani erkek ya da kadın fark etmeden mesajlarınızı vereceğim. Eril dişil deyince de eril ne dişil ne diye çok soruyorsunuz. Bari erkek kadın diyeyim daha net olsun. Şimdi öncelikle ayrı olan çiftlerde kadınların hal ve hali ve ahvali, durumu neymiş bir bakalım. Şimdi şu an ayrı olan kadın enerjiler kendi hanesinde, kendi yatağında, kendi yolunda, kendi düşünceleri içerisinde tamamen ayrı olduğu erkeğin kalbini, yüreğini ve onunla ayrılma sebebi olan düşünceleri, konuları kalbinden, yüreğinden geçirip kendi içinde bir yargılama modu içerisinde kadınlar ve hala da ayrı oldukları erkeğin sevgisini, muhabbetini, aşkını yüreğinde, kalbinde derinden hissediyor. Peki bakalım ayrı olan erkekler ne durumda? Bir de onlara bakalım. Evet. Şimdi ayrılık enerjisindeki erkekler kafalarında bir yol planlıyorlar ama bu yol bakalım neyle ilgili? Zaten laflarına, konuşmalarına yansımış. Sanki bir yerleri böyle terk etmek, bırakmak, gitmek, ayrılmak üzerine böyle bir terk ediş enerjisi içerisinde erkekler. Sanki böyle bulunduğu ortamdan uzaklaşmak istiyor. Ayrı olduğu kadınla aynı şehirdeyse işte bu şehirden gideyim diyor. Ya da ondan uzakta bir yerdeyse belki de onun olduğu yere gelmek istiyor gibi gibi gibi. Hani diyorum ya, siz kendinize göre uyarlayın burada. Şimdi ayrı olan erkek ayrı olduğu kadının yatağını, hanesini çok özlemiş arkadaşlar. Bir özlem enerjisi yüklü. Ay bir de yüz yüze gelmeyi düşünüyor. Aa, yüz yüze gelme var arkadaşlar. Çok yakın bir zamanda erkekler, ayrı olan erkek kadınla yüz yüze gelme niyeti içerisinde. Hatta bununla ilgili de birisiyle de bir konuşma yapmış. Böyle samimi olduğu bir arkadaşıdır, akrabasıdır. Belki böyle bahsetmiş bu ayrılıktan artık üzüntü ve keder içerisinde olduğunu görüyorum. Burada bir kavgadan korkusu var ama hani yüz yüze geleceğim ama bir konuşacağım ama bir kavga var. Çünkü onun düşüncelerine, fikirlerine ben zıttım, ben tersim diyor erkek enerjisi. Şimdi hal ve ahval bu durumdaymış. Bakalım bakalım önümüzdeki günler. Şimdi kolektiften bakıyorum. Bak erkeğe ayrı, kadına ayrı ilk başta bir mesaj verdi kartlar. Şimdi bakalım şu an beni izleyen erkek de olabilir, kadın da olabilir. Kolektif enerjim. Canım gönüldaşlarıma niyet alarak hemen kartlarınızı açıyorum. Bakalım ayrı olan çiftler için gelen mesajlar neler olacakmış. Şöyle açarak koyayım istedim. Bakalım nasıl mesajlar alacağız arkadaşlar ayrı olan çiftler için. Evet.
Evet, şimdi hemen merkezden bir başlayalım bakalım. Önümüzdeki günler ayrı olan çiftler neler yaşayacak? Zaten mesajlarla geldi kartlar. Şimdi arkadaşlar, niyet ettiğiniz ayrı olduğunuz kişiyle bağlantılı. Bakın şimdi kolektife sesleniyorum, iyi dinleyin. Ayrı olduğunuz kişiyle bağlantılı bakın bir tartışma nereden başlamış biliyor musunuz? Üzüntülü, münakaşalı bir tartışma, hatta belki de ayrılık sebebi de bu olabilir. Nikah kartı geldi. Şimdi bu nikah belki evlisiniz ayrılmakla ilgili oldu. Belki de evlenmekle ilgili oldu. Belki de ilişkinizin adını koymakla ilgili oldu. Ya da ya bana ciddi gel ya da hiç gelme demekle oldu gibi gibi gibi. Şimdi burada bu konuyla bağlantılı bir tartışma, bir ayrılık sebebi ve bir münakaşa gündeminizde var. Şimdi önümüzdeki günlerde zaten ayrı olduğunuz kişinin evet bir yola çıkacağı, hatta deniz olan bir yerden geleceği ya da deniz olan bir yere gittikten sonra bir deniz yolu veriyor çünkü burada, yani deniz olan bir şehir ya da deniz olan bir ülke, böyle bir yere yolculuğu olacak ya da bu yolculuğu yapıp geldikten sonra düşüncelerinde sizinle yüz yüze gelip bir konuşma yapmak var bu konuyla bağlantılı ki zaten demin erkek kadını ayırarak baktığımda da yüz yüze geliş vermişti kartlar. Şimdi yüz yüze gelme var arkadaşlar, bu kesin. Hatta burada bir de sağlık konusu gündemine. Şimdi bu niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı gelen mesajlar var burada. Niyet ettiğiniz kişinin hanesinin içinde bir devlet kapısı, hükümet kapısıyla ilgili bir konu, bir de sağlıkla ilgili bir konu var. Şimdi burada hane içi olduğu için anne, baba, kardeşler ya da işte küçük ailesi, işte eşidir, çoluğudur, çocuğudur, ayrı olduğu kişilerdir neyse. Ama hane ve aile bağlantısı, yani aile bağı, akraba bağı olduğu kişilerle ilgili bir sağlıkla ilgili bir konu var. Kendisiyle ilgili değil bu. Sağlıkla ilgili bir konu var. Bir de devlet kapısı ve mahkeme ile ilgili bir konu var. Ya da mahkemesi yoksa da yani hükümetle bağlantılı, devlet kapısı, hükümet kapısıyla ilgili bir işi var. Bunlar konuşmalarına yansıyacak önümüzdeki günlerde ki bundan siz de haberdar oluyorsunuz. Bak size de bunu bir şekilde zaten söyleyecek. Şu an yattığı yerde, yatağında niyet ettiğiniz kişi, o ayrı olduğunuz kişi yatağına yattığı zaman sürekli sizin konuşmalarınızı kafasından geçiriyor. Sürekli sizin konuşmalarınız ya da söylemlerinizi kafasında mahkeme yapıyor. Böyle kurmuş o mahkemeyi. İşte bana şöyle dedi de böyle dedi de bunu derken ne demek istedi de aslında bunun altında ne yatıyordu gibi bir sürü sorgulama içerisinde kafasında. Sürekli sizin laflarınız dönüyor. Bir de sizin hanenizle ilgili konuşmalar. Şimdi bunlar Yani yine kendi kafasında bilinçaltında yaptığı konuşmalar da olabilir. Bu biriyle de olabilir ama burada özellikle sizin haneniz derken işte anneniz, babanız, kardeşleriniz ya da çoluğunuz, çocuğunuzla ilgili. Çünkü orada yerine oturtturamadığı bir taş var. Yani bir şey var sizin hanenizle bağlantılı. Bu konuyla ilgili hatta belki de bir tercih yapma, belki de bir seçim yapma durumunda kalmış olabilir. Ya da siz zorladıysanız bu tercihi kafasında düşünüyor. Bak burada iki kişiyle ilgili özellikle bak bir kadına bir erkek geldi. Bunlar karı koca olur, sevgili olur, ayrı ayrı iki kişi olur. Ya da ne bileyim baba oğul olur, ana kız olur, abi kardeş olur, abla kardeş olur. Yani siz kendi senaryonuza, kendi hikayenize alın koyun bu iki kişiyi, bir kadınla bir erkeği. Burada sizin yüreğinizle, sizin kalbinizle, sizin ilişkinizle ayrı olduğunuz kişinin arasına ayan ve beyan girmişler. Ayan ve beyan, yani sizin asla ve asla bu ayrılıktan keyif alan, bu ayrılığın devam etmesini isteyen ve barış olmasını istemeyen iki kişinin varlığı mevcut da var. Şimdi bu iki kişi bak gizli gizli sinsi sinsi iş çeviriyorlar zaten arkadan bir şekilde. Ve bunu siz zaten hissediyorsunuz. Bak burada sizin kederiniz geldi. Ölüm kederi gibi keder etmişsiniz. Hatta bu konuyla ilgili belki de ayrı olduğunuz kişiye defaten bir şeyler anlattınız. Belki de onu ikna etmeye çalıştınız ama kesinlikle ve kesinlikle bu konuda ikna olmadığını görüyorum karşı tarafın. Ama şu an ayrı olduğunuz kişinin düşüncelerinde, fikirlerinde yemekli içmekli bir ortam var. Yani bir restoran olur, kafeterya olur, ne bileyim sizin haneniz olur, karşı tarafın hanesi olur. Ya da ortak böyle yemekli içmekli olunan bir cemiyette bir ortamda karşılaşabilirsiniz. Çünkü burada böyle bir ortamın içindeyken sizi böyle bir hani yakalamak düşüncesi içerisinde, yani sizin gideceğiniz bir ortam var. Bu ortamı takip ediyor. Bak sizi takip ediyor zaten. Ay çok büyük sevinç var. Çok sevineceksiniz. Özellikle alacağınız bir haberden sonra ayrı olduğunuz kişiyle bağlantılı yakın bir zamanda hem de bir erkekten gelecek bir haber bu. Bir erkekten duyacağınız bir şey sizi inanılmaz sevindirecek. Ayrı olduğunuz kişiye bakın, siz izleyen, şu an beni izleyen izleyicim, gönüldaşım, erkek de olabilirsin, kadın da olabilirsin, fark etmez. Ama sana gelecek haber bir erkekten gelecek. Ve bu haberi aldığın zaman da inanılmaz sevineceksin. Ayrı olduğun kişiyle bağlantılı.
Şimdi dediğim gibi ayrı olduğunuz kişi sizin için bir yola çıkmaya hazırlık yapıyor bir kere. Böyle tası tarağı toplamış, bavulu toplamış geliyor. Eğer sizden uzaktaysa, eğer değilse de mecazi anlamda söyleyeyim. Hani bu mecazi olarak size bir yol yapmaya çalışacak. Hani böyle aramak gibi, işte ne bileyim bir bahaneyle yaklaşmak gibi gibi gibi. Ama burada bir de para bağlantısı var arkadaşlar. Ayrı olduğunuz kişiyle ilgili parayla bağlantılı da hararetli bir konuşma geçecek aranızda. Bu parayla ilgili de belki kendisiyle ilgilidir, belki sizinle ilgilidir. Belki destek olmak isteyecek, belki sizin bir desteğiniz vardı onu ödemek isteyecek, artık her neyse. Ama burada hararetli bir konuşma gelecek ve bu yolu da sizin yatağınıza gelmek için yapıyor. Şimdi burada yatak aslında aynı zamanda arkadaşlar cinselliği de temsil eder. O yüzden hani sizinle çünkü birlikteliği özlediğini ya da hala istediğini de net bir şekilde veriyor İskambil. Evet, bunun haricinde bak yine ayrı olduğunuz, niyet ettiğiniz kişinin hiç evlenmemiş genç bir kızla bağlantılı bir sıkıntısı var. Bak, hiç evlenmemiş genç bir kız. Bu kız kardeşi olur, efendime söyleyeyim ablası olur, kızı olur. Bak kız, bir kız, genç bir kız var burada. Şimdi bu kızla bağlantılı, yine diyorum bakın beni izleyen erkek de olsanız, kadın da olsanız niyet ettiğiniz kişinin bir kızla bağlantılı bir sıkıntısı var. Şimdi bu kızla ilgili sıkıntı aslında belki sizin hayatınızda olan bir kız da olabilir burada. Çünkü bu kızla bağlantılı bir ayrılık düşüncesi var. Bakın üçüncü kişi değil ama bu. Şimdi bunu burada bir ayırt edelim, ona göre ilerleyelim. Üçüncü kişi değil. Ya sizle bağlantılı ya kendisiyle bağlantılı bir kızla ilgili bir sorun, bir sıkıntı var. Bunda bir ayrılık düşüncesi var. Yani bu ayrılık olsa ben seni çok seviyorum işte ama düşüncelerimiz, fikirlerimiz bu kızdan dolayı çatışıyor ya da sıkıntı yaşıyoruz. Biraz da <clears throat> aramıza giren soğuklukta da kafa karıştıran insanların da etkisi var burada. Belki de ondan kaynaklı ama düşüncelerinde, fikirlerinde hala sizin muhabbetinizi, hala sizin yani muhabbet, aşk, sevgi biliyorsunuz çok eski bir fal, kadim bir faldır çünkü bu. Bu yüzden hani söylemleri de eski olduğu için ben izah edeyim. Muhabbet aşktır, sevgidir. Yani onun sevgisi, aşkı, sevdasında hala siz geçiyorsunuz, konuşmalarında varsınız. Ama bak, ama ve lakin diyorum burada ayrılığa kavga düştü.
Ve niyet ettiğiniz kişi bu ayrılık yüzünden kendi kendisine, kendi içinde kavga ediyor. Hatta kendi düşünceleriyle de kavga ediyor. Niye? İşte burada bir kararsızlık, bir dengesizlik görüyorum burada. Demek ki belki değişken bir burca sahip. O yüzden kaynaklı da olabilir. Çünkü kendi içinde bu mücadeleyi veriyor. Hani sizinle yüz yüze gelme isteği kesinlikle var. Bir iletişim ya da zaten bir şekilde sizden haberdar olmaya çalışıyor ya da takip ediyor gibi ama burada kendi içinde o kararsızlığı ve ikilemleri yüzünden, bak ayrılık yüzünden yüreğinde de ayrılığı yaşıyor. Yani kalbine düşmüş bu ayrılığın acısı, öyle söyleyeyim. Yani kalpten yaşadığı bir üzüntü var. Ve bununla bağlantılı da kararsızlığa düştüğünü net bir şekilde söyleyebilirim. Şu kararsızlığını yendiği andan itibaren de sizin karşınıza geçeceğini net bir şekilde söyleyebilirim. Evet arkadaşlar. Şimdi bugün çok güzel bir deste geldi bana. Sevgili Efsun Ruhsar'ın destesi, Giz destesi. İnanılmaz etkilendim. Enerjisi muhteşem kartlar. Eğer ki siz de tarotla ilgileniyorsanız ya da tarot okuyucusuysanız tavsiye edebilirim. Muhteşem bir deste ve bu desteden ayrı olan çiftlere mesaj olarak bakalım şöyle bir niyet almak istiyorum. Çünkü gerçekten çok etkilendim. Enerjisi çok güzel. Bakalım ayrı olan çiftlere nasıl bir mesajla geliyor Giz destesi. Evet, bakar mısınız? Ya muhteşem, işte enerji bu arkadaşlar. Enerji bu. Evet, karttan gelen mesajı iyi dinleyin. Şimdi toz ve dumandan ibaretsin. Hayallerini kim çaldıysa sana geri verecek, üzülme diyor Giz destesi. Yani şu an kendini toz duman olmuş hissediyor olabilirsin. Dünyan alt üst olmuş, yerle yeksan olmuş hissedebilirsin. Belki de hayallerim çalındı. Şu anda bunun acısını, ızdırabını çekiyorum diyor olabilirsin. Ama diyor ki hayallerini kim çaldıysa sana geri verecek, üzülme diyor. Evet, muhteşem, muhteşem, efsane bir cevapla da evet bugünkü bakımımızı bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bugün de beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen çok rica ediyorum, eğer ki tesadüfen bu videoya denk geldiyseniz Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve lütfen beğeni ve yorum bırakmayı sakın unutmayın. Çünkü bunlar benim için çok kıymetli. Sizinle devamlılığımı sürdürebilmek adına bu aboneliklere, beğenilere ve yorumlara tabii ki herkes gibi benim de ihtiyacım var. Bu yüzden dolayı da hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.